Merhaba arkadaşlar. Bu çalışmada bir önceki video olan Figür 1 videosunda anlatılan insan başının hareketleri ve anatomisinin çözümlenmesi sırasında faydalandığımız basite indirgenmiş geometrik çözümleme yöntemine alternatif bir yöntem anlatacağım size. Burada daha çok kullanacağımız geometrik formlar eliptik ve dairesel formlar olacak. Önden görünen kafatasına bakarsanız kafatasının arkasında yuvarlak bir kütlenin, yuvarlağa çağrıştıran bir kütlenin olduğunu görebilirsiniz. Onun yerine tabii ki ben hemen bir daire seçiyorum. Ekrana geldi gördüğünüz gibi. Kabataslak o bölgeyi karşılıyor bu geometrimiz. Yine çene, göz çukurları ve alın bölgesi de bir eliptik form tanımlar gibi göründüğü için orası için de bir eliptik form seçtim. Gördüğünüz gibi geometriler tam olarak örtüşmüyorlar kafatasıyla. Bunun olması zaten mümkün değil. Siz burada ihtiyacınız kadarını bu geometrilerin kullanacaksınız. Diğer kısımlarını da atarak insan başının anatomisine ulaşmaya çalışacaksınız. Burada kullandığımız bu basit geometrik formların yandan görünen kafatası üzerindeki eşlerine de bakarsak gördüğünüz gibi ekrana geldiler. Daha önce de dile getirdiğim gibi bu yöntemler asla ve asla size kesin sonuç vermez arkadaşlar. Sizi sadece doğruya yaklaştıracak, doğruya yönlendirecek uygulamalardır. Birer şablon, birer taslak görevi görür. Sizin duruma göre hislerinizden ve gözlemlerinizden de faydalanarak belli düzeltmeler yapmanız gerekiyor bu çizimler üzerinde. Şimdi ben şunu söyleyerek devam edeyim. Burada kullandığımız şu anda gördüğünüz geometrik formlar gördüğünüz gibi iki boyutlu. Kesinlikle bunları üç boyutlu olarak düşünebilmelisiniz. 3 boyutlu düşünmek çizim sanatlarındaki en önemli faktörlerden biridir. 3 boyutlu düşünemiyorsanız yapabileceğiniz pek fazla bir şey yoktur çizim sanatlarında. 2 boyutlu şeyler yapabilirsiniz ancak. O yüzden ben sizin daha rahat 3 boyutlu algılayabilmeniz adına şu anda görünenleri biraz silikleştirerek 3 boyutlu hallerini göstermeye çalışacağım. Gördüğünüz gibi buradaki eliptik formumuz şu anda ekrana geldi. Bu aslında yumurtamsı bir şekil arkadaşlar. 3 boyutlu bir form. <clears throat> Bunu kesinlikle 3 boyutlu düşünmek zorundasınız. Biraz hareket ettireyim. Arka tarafta duran dairemiz de aslında bir daire değil. Gerçekte bir küre şu anda ekrana geldi. Ve bu ikisi belli oranlarda birbirlerinin içinden geçerek ve birleşerek bütünde daha organik bir forma dönüşüyorlar. Tabii ortaya çıkan bu form insan kafatasının yapısını karşılayan 3 boyutlu bir form oluyor.
Bu uygulamaları yaparken bir önceki videoda, yani figür 1 videosunda anlatılan dikdörtgen prizma yöntemiyle arasındaki ilişkileri de sorgulamalısınız. Ben burada çok fazla değinmeyeceğim buna. Yoksa video çok fazla uzayacak. Ama bunları mutlaka sorgulamalısınız. Aradaki ilişkileri görmeye çalışmalısınız. Şimdi ben size insan bu geometriler üzerinden insan baş hareketleri sırasında bu geometrilerin yaptığı en temel değişikliği göstererek devam ediyorum. Arkadaşlar, insan baş hareketleri sırasında şu anda gördüğünüz gibi karşıdan görünen bir portre söz konusu burada. Bu portrenin sağa sola dönüşleri sırasında veya yukarı aşağı fark etmiyor. Arkada kalan küremiz yer değişikliğinde bulunacaktır. Tam karşıdan görüntüsü dışında olan tüm görüntülerde bir yer değişikliği gerçekleşecektir. Sola doğru döndürdüğüm zaman kafatasını, bakın şu anda tam eşit miktarda sağdan soldan taşıyor bu küremiz. Ama sola doğru döndürmeye başladıkça küremizin sağ tarafa doğru taşmaya başladığını görebiliyorsunuz. Bu taşma oranı başının ne kadar döndüğüyle orantılı bir şey. Doğrudan ilişkili. Ancak bu tabii ki bir yere kadar oluyor. Kesinlikle eliptik formun içerisinden çıkmıyor. Çünkü bunlar iç içe geçmiş durumdayken katılaşmış gibi düşünebilirsiniz. Bu dönüşten dolayı fazlalık pay daha görünür duruma geliyor sadece. Şu anda tam yandan görünüyor ve yan görüntüsünün sağ tarafta görünen, yandan görünen kafatasındaki o silüet görüntüyle tam olarak örtüştüğünü gözlemleyebilirsiniz. Maksimum taşma oranı budur arkadaşlar arka taraftaki kürenin. Tekrar öne doğru çevirirsem tekrar kürenin eski yerine doğru geçmeye başladığını, yani bu esnada tabii portre daha karşıdan görünmeye başlıyor. Ne kadar karşıdan görünürse küremiz o kadar eliptik formumuzun arkasına doğru gizlenmeye çalışıyor. Tam önden görüntüye ulaştığımızda da sağdan soldan eşit miktarda taşıyacak şekilde tam ortalanmış bir şekilde eliptik formumuzun arkasına gizleniyor arkadaşlar. Bu uygulamanın en güzel taraflarından birisi kullandığımız geometrik formların başın hareketleri esnasında yapısal anlamda hiçbir değişiklik, neredeyse hiçbir değişiklik göstermiyor olması. Tabii çok istisnai durumlarda ufak tefek değişiklikler oluyor ama bunlar da çok ciddiye alınacak değişiklikler değil. Bakın hareketlerini tekrar göstermeye çalışayım başın. Yavaş yavaş döndürdükçe gözlemlerseniz geometrik formları yapısal anlamda hiçbir değişiklik olmadığını her iki geometride de görebilirsiniz. Bu tabii kullandığımız formların doğal yapısından kaynaklanan bir şey. Bir küreye hangi açıdan bakarsanız bakın onu her zaman bir küre olarak görürsünüz. Bir yumurtamsı şekil için de bu genel olarak geçerlidir. Ancak bu formda, bu yumurtamsı forma tepeden veya tam alttan bakarsanız bazı ufak tefek değişiklikler olacaktır tabii ki. Ama çok da ciddiye alınacak, en azından insan kafatası için kullandığımız geometrik formda çok ciddi bir değişiklik olmayacaktır bu yumurtamsı şekilde. Lafı daha fazla uzatmadan hemen bir önceki videoda özellikle dikkat çektiğim 3 önemli noktayı hatırlatmak istiyorum. Bunlar Bu arada bunu anlatırken tekrar kafatasına geri döneyim. Evet. <clears throat> Bu üç önemli noktadan bir tanesi 3 boyut çizgisiydi arkadaşlar. 3 boyut çizgisi ne yazık ki bu kullandığımız, şu anda kullandığımız geometrik formlar üzerinde tespit edilmesi çok zor olan bir çizgidir. İşte o yüzden söylemiştim, belli çizim tecrübesi olan arkadaşların rahatlıkla yapabileceği bir çalışma bu. Ama zamanla siz de tabii çözeceksiniz. Ben zaten bunun birazdan örneklerini göstereceğim. 3 boyut çizgisinden faydalanmamız gerekiyor. Onun dışında simetri çizgisi kavramı vardı. Tekrar iki boyut alayım. Simetri çizgisi biliyorsunuz kullandığımız geometrik formları iki eşit parça olarak <clears throat> görmemizi sağlayan çizgidir ve 3 boyut çizim sırasında çok sık kullandığımız bir referanstır. Çok önemli bir referanstır. Bir tanesi 3 boyut çizgisi, bir tanesi simetri çizgisi. O da şu anda ekrana geldi gördüğünüz gibi. Ve üçüncüsü de eksen çizgileriydi. Bu eksen çizgilerinin hatta insan yüzünün 3 eşit parça olmasıyla olan ilişkisinden de bahsetmiştim. Şu anda o da ekrana geldi gördüğünüz gibi. Biz bunların hepsini yine bu yeni kullanacağımız geometrik formlar üzerinde de tespit etmeye çalışacağız. Ama bu sefer işimiz biraz zor olacak. Çünkü kullandığımız formlar 3 boyutlu olmalarına rağmen 3 boyutlu olduklarını çok iyi bize anlatan formlar değil. O anlamda biraz zorlanacaksınız. Ama ben yine de elimden geldiğince bunu en açık şekilde size anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi çizimin devamını artık serbest çizim olarak ilerleteceğim. Öncelikle 3 boyutlu çizimler sırasında her zaman faydalanacağımız 3 önemli noktayı not alalım ve devam edelim. Birincisi 3 boyut çizgisiydi. İkincisi simetri çizgilerimiz. Ve son olarak da eksenlerimiz. Bu çalışmada kullandığımız geometrik formlar her ne kadar 3 boyutlu formlar olsalar da 3 boyutlu olduklarını doğru düzgün ifade edemiyorlar. Dolayısıyla bu 3 önemli noktayı vurgulamanız biraz zor olacaktır. Burada pratik yöntem eksenlerle başlamaktır. Eksenleri tespit etmeyi başarabilirseniz simetri çizgisini zaten otomatik olarak bulacaksınız. 3 boyut çizgisini belirlemeniz de bir o kadar kolaylaşmış olacaktır. Kullandığımız geometrik form eğer bir dikdörtgen prizma olsaydı, dikdörtgen prizma yapısı itibariyle burada bahsi geçen 3 önemli noktayı zaten neredeyse otomatik olarak vurguluyor arkadaşlar. Bu konuya bir önceki videoda, yani figür 1 videosunda detaylarıyla değinmiştim. Şu anda gördüğünüz gibi dikdörtgen prizma var. Üzerindeki 3 boyut çizgisine bakarsak şu anda karaladığım bölge 3 boyut çizgisi oluyor arkadaşlar. Eksenlerimize bakarsak eksenlerimiz zaten prizmamızın tanımladığı bu yönler oluyor otomatik olarak. Önden görünen kafatası üzerindeki 3 eşit parça olayını burada ararsak yine Prizmamızın tanımladığı yönlere paralel olacak şekilde yüzeylerin 3 eşit parçaya bölünmesinden ibaret ve bunlar da tabii ki otomatik olarak birer eksen. Eksik olan tek şey simetri çizgisi. Simetri çizgisi de yine prizmamızın tanımladığı yönlere paralel olacak şekilde prizmayı tam olarak ortadan ikiye kesen çizgimizdir. Ekrana geldi. Yatayda da <clears throat> aynı şekilde gelişiyor. Gördüğünüz gibi dikdörtgen prizma yüzeyleri birbirinden net bir şekilde ayrıldığı için buradaki 3 önemli noktayı rahatlıkla ifade ediyor arkadaşlar. Ancak bizim şu anda kullanacağımız geometrik formlar yapıları itibariyle 3 boyutlu olarak algılanması güç olan formlar olduğu için bu 3 önemli noktayı yakalamanız biraz zor. O yüzden kesinlikle eksenlerle başlamalısınız. Bu sayede simetri çizgisini bulacaksınız ve 3 boyut çizgisini belirlemeniz de kolaylaşmış olacak. Şimdi ben eksen konusunu basit geometriler üzerinden size açıklamaya çalışacağım. Sonra da bu basit geometrilerin şu anki kullandığımız geometrilerle olan ilişkilerini anlatmaya çalışacağım. Bunu yaparken kullanacağım geometrik form bir daire olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ekranda bir dairemiz var. Arkadaşlar bu daireyi biz tepeden bakıyoruz kuş bakışı görüntüde. Şimdi bu daireyi incelerseniz herhangi bir yön, herhangi bir eksen tanımlamadığını görebilirsiniz. Eksenlerimiz bu arada nesnemizin baktığı yönleri tanımlayan perspektifte kaçan çizgilerdir. Perspektif yönlere doğru hareket eden çizgilerdir. Şu daireyi incelediğimizde herhangi bir yön, herhangi bir eksen algılayamıyoruz. Dairemizi kendi etrafında ne kadar döndürürsek döndürelim, yapısında herhangi bir değişiklik olmayacağı için, yani görüntüsünde hiçbir değişiklik olmayacağı için bu serbest durumlardaki eksenleri de doğal olarak belirleyemiyoruz. Sizin bu noktada yapacağınız en iyi şey bir varsayımda bulunmaktır. Bu dairemin bu yöne baktığını varsayıyorum veya şu yöne baktığını varsayıyorum veya şu yöne baktığını varsayıyorum şeklinde bir düşünce geliştirmektir. Tabii bunu yaptıktan sonra bu varsaydığınız yönün perspektif çözümlemesini gerçekleştirmek zorundasınız. Bunun nasıl yapılacağını şimdi size açıklamaya çalışayım. Bunu yapmanın en pratik yolu arkadaşlar, nesnenizi köşeleri olan bir geometrik formla ilişkili düşünmektir. Şu anki nesnemizin herhangi bir köşesi olmadığı için herhangi bir yön tanımladığını da o yüzden fark edemiyoruz. Ama bunu bir kare veya bir dikdörtgenle ilişkili düşündüğümüzde bunun dışına çizeceğimiz karenin bakış açısından yola çıkarak bu eksenleri bu bakış yönünde belirleyebiliriz. Örneğin bu daireyi tam olarak içine alan bir karenin çizimini gerçekleştirirsem, ki bu arada bir kare bir daireyi tam olarak içine alan geometrik formdur. Doğrudan ilişkili iki formdur yani anlayacağınız. Bu dairemi ben bir kare içerisine aldığım andan itibaren artık bu dairemin bu karemin tanımladığı yönlerle ilişkili eksenlere sahip olduğunu varsayabilirim. Karemle kullandığım dairenin temas ettiği noktaları birleştiren çizgiler attığım zaman öncelikle nesnenin yani dairemin tam merkezine ulaşmış olurum.
Ve aynı zamanda şu anki haliyle bakış yönlerini belirlemiş olurum. Yani eksenlerini belirlemiş olurum. Bir başka örnekle bunu devam edersek bu konuya. <clears throat> Bu sefer dairemin dışına daha serbest açıda görünen bir kare çiziyorum arkadaşlar.
Mecburen yerini değiştirecekler. Evde nasıl yapacağız?
Bir önceki çizimle kıyaslarsanız dairelerin görüntüsünde herhangi bir değişiklik yok. Ancak dışa çizdiğim kareler farklı açılar tanımlıyor. Yine çizdiğim kare ve dairenin temas ettiği noktaları birleştirdiğimde dairemin merkezine ulaşıyorum ve aynı zamanda da bakış yönünü belirleyen eksen çizgilerine ulaşmış oluyorum. Siz burada artık ön olarak ister burayı kabul edin, ister burayı kabul edin, fark etmez. Ben şu an için yan olarak burayı, diğer tarafı da ön olarak kabul ettim. Yine bu durum bir başka örnekle daha açıklayalım, son bir örnekle. Bu sefer de karemi daha farklı bir açıda çizeceğim. Nasıl olsun? Daha arada bir açı olsun. Daha kararsız bir durumda olsun. Gördüğünüz gibi yine daireyi tam olarak içine alan bir karenin çizimini gerçekleştirdim. Karemin dairemle temas ettiği noktaları birleştirdiğimde dairemizin hem merkezine hem de bakış yönünü tanımlayan eksen çizgilerine ulaşmış oluyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz biz bu çizimleri tam olarak üstten görünen bir daire üzerinden gerçekleştirdik. Oysa ki sınavlarda genellikle 3 boyutlu çizim gerçekleştireceğiz. Yani daha serbest açılarda görünen geometriler kullanarak çizeceğiz bunu. Eğer bir daireyi tam olarak üstten veya tam olarak alttan değil de daha serbest bir açıdan görürseniz göreceğiniz form bir elips olacaktır arkadaşlar. Sadece ufuk çizgisi üzerinde olduğu zaman bir çizgi olarak görünür ama onun dışındaki tüm görüntülerinde, üst ve alt görüntüsü dışındaki tüm görüntülerinde bir eliptik form olarak görünecektir. Tabii bakış açınıza göre bu elipsin tombulluğu değişecektir. Şimdi ben bu kullandığımız dairenin 3 boyutlu görüntüsünü gördüğünüz gibi ekrana getirdim. Yani buna benzeyen bir eliptik form olarak görünecektir arkadaşlar. Sırasıyla burada yaptığım çizimlerin bu eliptik form üstündeki uygulamalarını tekrar edeceğim şimdi. Birinci çizimin 3 boyutlu uygulamasını gerçekleştirecek olursak, pardon, evet. Birinci çizimin 3 boyutlu uygulamasını gerçekleştirecek olursak, nasıl dairemiz bakış açımızdan dolayı artık bir elips olarak görünmeye başladıysa, kullandığımız karede bakış açımızdan dolayı artık bir dikdörtgen olarak görünecektir. Aynı üstteki görüntüdeki gibi tam olarak dairemize temas eden, daha doğrusu bu çizimde elipsimize temas eden, buna teğet geçerek hareket eden bir geometrik formun, bir dikdörtgenin çizimini bu elips üstüne gerçekleştiriyorum arkadaşlar.
Evet. Gördüğünüz gibi tam olarak bu eliptik formumu içine alan bir karenin çizimini gerçekleştirdim. Bir dikdörtgenin çizimini gerçekleştirdim. Elipsimle bu dikdörtgenimin temas ettiği noktaları işaretlediğimde ve bunları birleştirdiğimde otomatik olarak kullandığım geometrik formun, yani eliptik formun merkezine ulaşıyorum ve aynı zamanda da varsaydığım yönler ortaya çıkmış oluyor arkadaşlar. Yani eksenlerimi otomatik olarak elde ediyorum gördüğünüz gibi. Bir başka çizim olarak ikinci aşamadaki çizimi yaparsak bu şuydu. Bu arada ikinci çizimin örneğini gerçekleştirirsek burada da bize doğru bakan tam karşıdan görünen bir kare söz konusu olduğu için bunu içine alan karemi, daha doğrusu dikdörtgenimi şu görüntüde çiziyorum arkadaşlar. <clears throat> Gördüğünüz gibi. Yine eliptik formumla temas ettiği noktaları birleştirdiğimde ve bunları birbirleriyle birleştirdiğimde ortaya elipsimin tam olarak merkezi çıkıyor ve aynı zamanda tanımladığı yönler yani eksenler otomatik olarak çıkmış oluyor. Gördüğünüz gibi. Bu da şu çizim. Ve son olarak üçüncünün de örneğini göstereyim. <clears throat> Burada dikdörtgen prizmam daha farklı bir açıya dönmüş durumda. Bunu daha serbest bir açıyla çiziyorum. Bir diğerinden daha farklı görünüyor. Ve çizimini gerçekleştirdim. Yine eliptik formumla temas ettiği noktaları belirlersem ve bunları birbiriyle bağlarsam hem elipsimin merkezine ulaşıyorum hem de varsaydığım yönlere yani eksenlere ulaşmış oluyorum arkadaşlar, gözlemlediğiniz gibi. Burada bahsi geçen çözümleme yöntemlerinin 3 boyutlu formlara aktarılışını bir sonraki videoda anlatıyorum arkadaşlar. Bu video çok fazla uzadı çünkü. Bir sonraki videoda rahat rahat anlatabiliriz. Lütfen figür 3 videosuna devam için başvurun.